Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Apecoin fiyatı bu kırılımı sürdürürse yüzde yirmi ralli gelebilir. Apecoin ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Apecoin haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Apecoin topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. beş Kasım'da Apecoin fiyatı, günlük zaman çizelgesi grafiğinin azalan üçgen modelinden yükselişe geçti. Ayrıca bu kırılma, piyasa duyarlılığında rallilerde satıştan dipten alıma doğru bir kaymaya işaret ediyor. Bugün, altcoin yüzde üç düştü ve faiz alıcıları için yeniden test fırsatı sunuyor. Anahtar noktaları. altı aylık uzun bir azalan üçgen formasyonu yükseliş notuyla sona erdi. Yeniden test sonrası ralli, fiyatı yüzde yirmi daha fazla yükseltebilir. Apecoin'deki gün içi işlem hacmi üç yüz seksen beş nokta iki milyon dolar, bu da yüzde otuz altılık bir kayba işaret ediyor. Kaynak ticaret görünümü. Altcoin'lerdeki toparlanma, son dört günde on sekiz altmış dörtlük bir geri dönüş ile nihayet ivme kazandığı için Apecoin'de biraz daha yavaş geliyor. Yükselişin tersine çevrilmesi, dört bin yüz yetmiş beş dolarlık destek seviyesinden geliyor ve beş dolarlık psikolojik direnci geri alıyor. Artan piyasa fiyatı, çift dip dönüşü sayesinde direnç trend çizgisi kırılmasıyla Apecoin'in teknik bakış açısını iyileştiriyor. Bu eğilim çizgisi aynı zamanda uzun süredir devam eden azalan bir üçgenin yükselişini işaret ediyor. beş Kasım'daki yükseliş mumundaki önemli hacim artışı, alıcıların daha yüksek seviyeleri geri almaktan emin olduklarını gösteriyor. Ayrıca ihlal edilen trend çizgisine yönelik düşük hacimli bir yeniden test, geçici bir düşüşe işaret ediyor. Alıcılar bunu beş doların üzerinde tutarsa, yeniden test sonrası ralli, bir sonraki destek bölgesine altı doları vurmak için fiyatları yüzde yirmi daha yukarı itmelidir. Ayrıca bir yükseliş trendinin devam etmesi, yakalanan momentumu serbest bırakacak ve yükseliş modelinin kurulmasına yanıt olarak fiyatlar dokuz dolar beş sent işaretine ulaşabilir. Düşen bir notta, fiyat dört dolar seviyesinin altına düşerse, kritik destek seviyesi olan dört bin yüz yetmiş beş A geri çekilme kaçınılmaz görünüyor. Teknik gösterge. R S I göstergesi, nötr çizginin üzerindeki günlük R S I eğim sıçraması, piyasa duyarlılığını vurgular ve Apecoin için potansiyel büyümeyi destekler. E M A'lar, son fiyat artışı, yirmi ve elli günlük E M A direncini kırdı ve uzun pozisyon sahibi için ek bir onay sağladı. Ayrıca bu E M A'lar yeniden test sonrası ralliyi desteklemek için uygun destek işlevi görebilir.
Apecoin fiyat gün içi seviyesi. Spot fiyat dört doksan altı. Trend ayı. Volatilite orta. Direnç seviyeleri altı dolar ve altı virgül altı dolar. Destek seviyeleri beş dolar ve dört yüz yetmiş beş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.